Gülhabbe ile Her Şey kanalı takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet arkadaşlar, ilk kurşuna hoş geldik. Ödemiş'e bağlı İlk Kurşun Mahallesi'ne giriş yaptık. Sağlı sollu boş arazilerin olduğu yerden geçiyoruz. İlk girişte bizi tren yolu karşıladı. Tren yolunu geçtik. Hemen kamerayı açtık. Ve şu anda sağlı sollu yeşillikler var, ağaçlar var. Tam ortasından geçiyoruz. Güzel bir alandan geçiyoruz. Bakalım nasıl bir köye ulaşacağız. Hemen solumuzda ağaçların arkasında bir kahve vardı. Evet, evlerin olduğu yere geldik ama evlerden ziyade yeşil alan daha çok. Arkadaşlar ilk girişte kahve falan yok. Orası evmiş. Netice itibariyle yaşam alanlarının olduğu yere giriş yaptık. Burada yeşil alan çok fazla. O yüzden sevdik. Merkezi noktasına geldik. Şurada bir yere park edelim aracımızı. Evet arkadaşlar, şu istikametten geldik. Merkezi noktasındayız. Nereye baksanız yeşillik. Şöyle orta refüj gibi bir yer burası. Her yer yeşil alan. Evet, daha doğru gidiyor burası. Şurada bir kahve var. Şimdi kahveye gireceğiz bakalım. Size bilgi veren olacak mı? Şurası da park gibi. Evet, hemen arkamızda kahve var. Kahvenin böyle güzel bir ortamı var. Evet arkadaşlar, kahveye geldik. Buranın ismi İlk Kurşun demiştik. Peki neden İlk Kurşun? Onun mutlaka bir özelliği vardır, bir anlamı vardır dedik. Kim anlatacak bize?
Bu köyün ilk ismi Hacı İlyas Köyü.
Hacı İlyas Köyü.
Sonradan tekrar değişti. Yunan ordusu İzmir'den çıkıp buraya gelinceye kadar hiçbir mukavemet görmedi. Sadece Hasan Tahsin diye bir gazetecinin havaya ateş ettiğini söyleseler de Ferdi. İlk Ödemiş halkının mevzilenip de karşı koyduğu yer olduğundan Atatürk bunun adını ilk kurşun olarak yaptı.
Ha, asıl ilk kurşun,
İlk kurşunun atıldığı, evet.
asıl müdahale burada yapıldı.
O sebepten oldu. Daha iyisini de bak hocamız anlatsın yani. Benim bildiğim o kadar.
Evet hocam, isim nedir? Peki önce bizi anlatan isim neydi?
Evet.
Osman Dirik.
Osman Bey, çok teşekkür ederiz. Ağzınıza, güzel yüreğinize sağlık. Evet, siz buyurun.
Tamam. Biz işte
Hocam isim nedir?
tabii burada buralıyım da Ödemiş'te uzun süre öğretmenlik yaptım.
Ha, öğretmenlik yaptım.
Endüstri Meslek Lisesi'nden emekli oldum ben.
Ne güzel. Ah ne güzel. Hayırlısıyla yiyin emekliliğinizi. İsim nedir hocam?
İnşallah.
Durmuş Atik.
Durmuş hocam. Evet, buyurun, sizi dinliyoruz.
Şimdi arkadaşımın söylediği gibi buraya kadar Yunan ordusu geliyor. Ama herhangi bir şekilde düzenli bir ordu, buyurun oturun da siz de şey yapmayın, ayakta kalmayın. Buraya kadar geliyor. Geliyor ama herhangi bir direnişle karşılaşmadan geldikleri için herhangi bir şekilde mukavemet görmüyorlar. Ama burada Ödemiş'teki o zaman Kuvayi Milliye dedikleri
Ekip.
ekip kaymakamlığın ve garnizon komutanlığının beraberliğinde gelip burada bir direniş hazırlığı yapıyorlar. Yani düşmana ilk ateş buralarda açılıyor.
Evet.
Yani burası diyorsam şu dağın hemen öbür tarafından demiryolu geçiyor zaten.
Arkadaki dağın arkadaşlar, az önce gösterdiğim dağın ilerisi.
Evet. Şimdi burada ateş etmeye başlıyorlar. Tabii ateş etmeye başlayınca düzenli gelen ordu ne olacak?
Dağılıyor.
Mecburen duruyor. Yani ne var burada diye ateş durumuna geçiyor orada. Çünkü onlarda da o zaman için ellerinde mevcut olan mavzer veya da makinalı tüfeklerle müdahale etmeye çalışıyorlar. Tabii bunun neticesinde bizdekilerin ellerindeki tüfek o zaman mavzer veya da basit silahlar.
Basit silahlarla.
Tabii makinenin karşısında bunlar tutunamıyorlar. Mecburen çekilip gidiyorlar. Çekilip gidiyorlar ama tabii şimdi çekilip gidiyor ama ne olduğunu da bilmiyor.
Ama ilk kurşun atılıyor burada.
Şimdi dağın öbür tarafında. Ateş buradan gidiyor. Bu dağların bu tarafından.
Evet.
Bu sefer köye basıyorlar. Bizim bu köyü yakıyorlar o zaman.
Oo.
Buradan çıkıp da direniyorlar. Çünkü şimdi buradan İzmir'den buraya kadar gelinceye kadar yolda bir sürü köy de geçti.
Tabii.
Hiç direnen yok.
Evet.
Niye bu köy direniyor bu kadar diye. Köyü tutuyorlar.
Köyü yakıyorlar.
Köyde insan bırakmıyorlar.
Ah.
Köyün bütün evlerini yakıyorlar. İki tane bırakıyorlar yakmadıkları. Bir cami, bir de bizim dedemizin evi caminin yanındaydı. O iki yeri bırakıyorlar, diğerlerini yakıyorlar. Ve köyü de boşaltıyorlar. Köyde hiç insan bırakmıyorlar. Bizim şu dağın tam tepesine Makinalı tüfek yerleştiriyorlar.
Ha.
Neden yerleştiriyorlar? Oradan şu dev tepeye çıktığınız zaman göreceksiniz. Bütün ova hakim altında. Ovanın öbür tarafı da bu tarafı da 2000 metre civarında bir
Her yeri görebiliyorlar. Alan.
alanı tarayabiliyor makinalı tüfekle.
Evet.
Yani etrafı tamamen kontrol altına tutabilmek için camiyi şey olarak kullanıyorlar.
Karargah olarak.
Malzeme deposu, cephane.
Malzeme deposu.
Silah deposu olarak kullanıyorlar.
Evet.
Dedemin evinde seyyar hastane olarak kullanıyorlardı.
Kullanıyorlar. Ha.
Ama köyde insan bırakmamışlar o zaman. Köydekilerin çoğu buradan şu dağları aşıp da Salihli'ye kadar giden insanlar vardı. Ne yapacak? Başka dağda barınacak şey yok.
Elinde silah yok, şey çete yok, grup yok.
Hiçbir şey yok. Köy boşaltıldı, yakıldı yani.
Evet.
Bazı evlerin çoğu yakılmıştı o zaman. Ancak Yunan çekildikten sonra, yani kovulduktan sonra, evet 9 Eylül'den sonra ancak köy tekrar yeniden yerleşti.
Atatürk'ün müdahalesiyle buradan çekildi.
Sağa sola gidenlerin hepsi geriye döndü. Şu,
Ha, yani aslında 9 Eylül'den önce ilk kurşun burada atıldı.
evet.
Ama 9 Eylül'de de şeyde İzmir'de atıldı ilk kurşun.
İzmir
Yani İzmir'de iki kere ilk kurşun atılmış oluyor bu durumda.
Şimdi orada ferdi atıldı.
Değil mi?
Burada cephe olarak açıldı.
Ferdi orada.
Anladım, anladım,
Yani
Burada şimdi
anladım.
onu zaten bak ilk kurşun adı buraya verildikten sonra itiraz ettiler. Kaldırmak istediler. Bunun mahkemesi sürdü.
Allah Allah. Aa,
En son verilen kararda oranın ferdi bir silah atışı beri tarafta cephelenme olduğunu tespit ettiler. İlk kurşuna
burada cephelenme oluyor.
burada cepheli
tekrar şey yaptılar.
Orada bir tabii tabii zaten orada bireysel bildiğimiz o
olarak,
Evet.
zaten orada bireysel bir silah atışı tabii tabii.
Bir gazeteci Hasan Tahsin attı diyorlar. Çeşitli rivayetler var, çeşitli dedikodular var.
Evet. Evet.
Attı kaçtı diyorlar. Onu da bilmiyoruz. Ama burada cephe olarak yapıldı.
Evet, evet. Burada cephelenme olmuş.
evet.
Ödemiş halkı geldi burada cephelendi yani.
Evet, evet.
Mevzilendi
Helal olsun.
Ya, yalnız bizim köy değil yani köyün içindekilerle beraber şimdi Ödemiş'ten gelen Kuvayi Milliyeci kişiler burada direndiği için bu köy direndi diye onlar kabul ediyorlar attı.
öyle şey yaptı.
Köyün evet burada direndikleri için buraya da Atatürk ilk kurşun adını
Evet. Zaten köyü onun için yakıyorlar yani. O
Evet.
verdi.
yani
Kurşun adını verdi.
Evet, demek ki hak etmiş.
Bakanlar Kurulu o zaman için Bakanlar Kurulu kararıyla Köyün adını değiştiriyor. İlk kurşun burası olacak. Hatta geliyorlar tepeye de belli bir süre sonra abide yapıyorlar.
Ha,
İlk kurşun abidesi var orada.
anladım.
Kurşun yapılmış mermerden şey yapma.
Çıktınız mı bilmiyorum, tepeye çıktığınızda, yani buradan tepeye çıktığınızda o antlar orada yer alıyor.
Henüz geldik. Şu arkadan mı çıkılıyor?
Yok, buradan da çıkılır, arkadan da çıkılır.
Hayır hayır.
Sağlık ocağımız var mı peki şu an?
Burada mı?
Burada şu anda yok.
Yok.
Kayaköy'de
Çok
Sağlık ocağı yok.
var.
mu az nüfusumuz?
Evet.
Nüfusumuz az.
Kayaköy'de var.
Ha, Kayaköy'ü biliyorum, evet.
Doktor var.
Kayaköy, bir de şurada da Gökçen var.
Gökçen var.
Evet.
Karat'a gidiyorlar bazıları.
Oralara gidiyorsunuz. Nüfus az o zaman, değil mi?
Bizim nüfus fazla değil. Yani az, yani normal bir köy yani ama herkes üniversite mezunu burada.
Aha.
Üniversite mezunu olmayan çok az insan var.
Anladım.
Ve herkes de bu çocuklarımız, yani bizim çocuklarımız hepsi dışarıda.
Mecburen dışarıda.
Hepsi
Evet, bütün köyler öyle.
bayram olduğu zaman burada araba koyacak yer bulamıyoruz köyde.
Değil mi?
Tabii herkes arabasıyla geliyor.
Ama yaşam mücadelesi için bütün köylerde hocam, gittiğimiz bütün köylerde böyle gençler köylerde değil, çalışmak için mecburen merkezi noktalara gitmek zorundalar.
Evet. Tabii tabii.
Dolayısıyla köylerimiz emekli yeri olmaya başladı.
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum.
Evet. Peki, çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Bir de
Sağ olun, sağ olun.
Verdiğiniz bilgiler için. Çok kıymetli bilgiler verdiniz.
Bekleriz her zaman.
Çok sağ olun.
Sağlıcakla kalın.
Evet arkadaşlar. Biz epey bir sohbet ettik. Köyde genelde insanlar dışarıda görevini yapıp üniversitelerde, liselerde öğretmenlik yapıp görevleri bittikten sonra tekrar buraya doğal yaşam ortamına geri dönmüşler. Kahvede genellikle emekliler var. Hepsi de öğretmenlik yapmış. Görevi tamamlanınca buraya dönmüş. Burada yabancı yokmuş. Onu da öğrendik. Mümkün mertebe dışarıdan gelen insanlara arazi ya da ev satmamaya özen gösteriyoruz dediler. Çünkü ola ki burada yaşamayı kabullenemezse, uyumsuz birisine satarsa buranın yapısını bozar diye korkuyorlar. Kendilerince haklı bir gerekçe içerisindeler arkadaşlar. Evet, şurada bir market var. Evet arkadaşlar, söylenilen yer burası. Şuraya bayrak takılmış. Buradan Evet, şu noktadan hakikaten her yer görülüyor. Manzara muhteşem. Evet, nereye bakarsanız manzara muhteşem. Evet arkadaşlar, bayrağın olduğu yerde böyle bir büst yapılmış ve çok güzel bir yazı var. Düşmana ilk kurşunun atıldığı topraklardasın demiş. Ödemiş Belediyesi tarafından yaptırılmış. Hemen karşısı zaten ovalık yerler. Evet arkadaşlar, tepeden hangi açıdan bakarsanız manzara muhteşem ve zeytin ağaçları etrafta dolu. Evet, ilk kurşun noktasından aşağı doğru inişe geçtik. Bu esnada köyün görüntüsü, az önce de dediğim gibi neresinden bakarsanız bakın köyün manzarası muhteşem. Çünkü yeşil hakim, ağaçlar dolu her taraf. Bu da güzellik veriyor tabii ki. Ve 3 adım daha indik aşağıya. Yine yaşam alanlarındayız arkadaşlar. Evet, karşımızda cami. Böyle bir gürültüsü yok. Çok sakin. Kalabalığı olmamasından kaynaklı muhtemelen. Evet arkadaşlar, sokakları dar. Bu tarafa doğru gidiyor evler. Bu tarafa doğru, yukarı doğru çıkıyor arkadaşlar. Dağın eteklerinde kurulduğu için mütemadiyen yokuşlu sokakları var. Çok da sakin yaşayan insan kitlesi tamamıyla emekli grup. Ha evet, burası burada noktalanıyor. Çıkış noktası yok. Dağın etekleri dedim ama az önce gördüğünüz tepenin olduğu yer, onun ötesinde daha yüksek bir dağ yok.
Evet, karşısı sokağın sonu, ekim alanları. Evet arkadaşlar, hakikaten çok boş burası. Bayramlarda burası çok kalabalık olur diyorlar. Bayramda herkes, burada yaşayan herkes geri dönüyor. O zaman burada arabayı bile park edecek yer bulamazsınız diyorlar ama şu an tenha, herkes çalışma alanlarına gitmiş. Çok az sayıda insan var tabii. Hakikaten çok güzel burası. Havası, suyu, ortamı çok başka bir güzel. Evet arkadaşlar, otobüs geçiyor mu diye sorduk. Kayaköy'den gelen otobüsler buradan da şu istikametten şöyle geçip gidiyor. Yani köyün içerisinden otobüs geçiyor Ödemiş'e doğru. Karşıdan Kayaköy istikametinden gelip ilk kurşunun içerisinden Ödemiş'e gidiyor. Netice itibariyle otobüsü mevcut.